Merhaba. Merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Baba eskiden döndük. Birikmiş kargoları şu anda görüyorsunuz hepiniz. Şimdi bunları birlikte açacağız. Hadi bakalım. Acaba önce hangisiyle başlasam? Önce şuna başlayayım. Yok. Şu. Şu. Önce bununla başlıyorum. Bakalım bu neymiş? Bildiğiniz gibi hala eve yerleşme sürecindeyiz. Bu kargolar da evin duvarları için aldığımız bazı süslemeler, dekorasyon ürünleri. Keşke bunu falçıkta alsaydım, değil mi? Bakalım bu neymiş? Bu şu duvara aldığımız tablo seti. Bunu Hakan istedi, beğendi. Ben de beğendim. Ama böyle bir şey almak Hakan'ın fikriydi. Bakalım nasıl. Bunu gittigidiyor'dan 40 liraya aldık. Hatta 35 de olabilir. Bu yapışık kalmış aslında, ayrı. Bunları akşam gelince Hakan'la birlikte asacağız. Bunları asmak için de kutunun içerisinde böyle çift taraflı kalın sünger bantlardan var. Bunları şu duvara hep birlikte asacağız. Şimdi bu büyük parçayı açalım. Sanırım bu raf. Şöyle vidaları var. Bu raf uçan raf olarak geçiyor. Duvara vidalama yerleri görünmüyor. Bayağı iyi sarmışlar. Bunu da yine gittigidiyor ya da hepsiburada üzerinden 50 liraya almıştık. Zaten bunların hepsinin linkini aşağı bırakacağım. Biliyorsunuz. Bunlar bir klasik yöntem yani. Şurada iki tane deliği var. Bu deliklerden şöyle duvara montelenecek. Bayağı tahta yani, bayağı tahta. Güzel yani, ben bu kadar güzel geleceğini beklemiyordum renk olarak. Bence güzel. Bunu açalım şimdi. Bunun zaten ne olduğu belli. Bunu da trendyol üzerinden aldım. 35 liraydı. Bu duvara monteleme için aparat. Böyle bir raf. Bu gerçeği. Şu da Trendyol'daki resimli hali. Aradaki farkı bulun artık siz. <laughs> Rustik bir hava katmak istiyoruz evimize. Bu yüzden daha çok böyle ahşap olsun, yeşil perdeler olsun, o tarz şeyleri tercih ettik. Biraz da şuradan açalım ya. Değil mi? Bunlardan biz iki tane aldık. Televizyonun yanına ikisini monte edeceğiz. Şunu açayım. Bakalım bu neymiş? Hepsiburada da. Aa, evet. Beyaz kumaş aldım. Banyoya sepet yapacağız bunlarla. Karton kutudan yapacağım için içi böyle karton renginde gözükmesin diye düşündüm. O yüzden böyle beyaz kumaş aldım. Bu da bayağı uygun fiyatlıydı zaten, düz beyaz bir kumaş. Bunu o sepetin içinde kullanacağım bu kumaşı. Şunu açalım. Bu da muhtemelen duvar süslerinden biri. Bu ne ya? Bak, sürat kargo, içinden <laughs> PTT çıkıyor. <laughs> İç içe sürat görünümlü PTT geldi. Bunu tamamen aldığım diğer ürünlerin kargosu bedavaya gelsin diye aldım. Kargoyla aynı fiyata geliyordu. Dedim en azından bunu alayım. Bir yerde kullanırım. Onun dışında bizim Hakan'a geçen sene doğum gününde yaptırdığım şöyle bir şey var. Bunu televizyonun üstüne asmayı düşünüyoruz. O yüzden bunun yanına, etrafına şöyle aldığım MDF'den, böyle ahşap MDF'den notalar var. Çerçevenin etrafına yapıştıracağız bunları da. Onları yapıştırmak için de yine böyle çift taraflı süngerli bantlardan var. Şu da muhtemelen o duvar şeyinden, bunu da açayım ben. Mesela ne yapıyoruz? Böyle mukavvalar geldi. Bu mukavvaları atmıyoruz arkadaşlar. Bunlarla banyoya sepet yapacağız <laughs> çünkü. Ha evet, bunlar da hatta bantları arkasına yapıştırılmış direkt. Mutfaktaki duvar için aldım. Şöyle üçlü süsler. Üçlü süslerimiz. Bu aldığım şeyler gerçekten çok uygun fiyatlı. Yani böyle 15-20 liralık şeyler. Ve bunlar da mutfakta böyle eğimli bir duvarımız var. O duvarın oraya asmayı düşündüğüm kuşlar. Şöyle çeşit çeşit kuşlar var. Bunlar da yine MDF. Bunlar böyle 10 lira falan, 10 liraya falan almış olabilirim yani bunları. Şu anda tam hatırlamıyorum ama aşağı linkini bırakacağım zaten hepsinin. Atmıyoruz bunları da. Geri dönüşümde kullanacağız. Başka. Önce bir ellerimi yıkayacağım çünkü bunlardan böyle siyah bir şeyler bulaştı ellerime. Evet. Evet. Şunu açayım. Ya bunlar benim Hakan'a sürprizlerim. Benim böyle pofidiklerim vardı ve Hakan'a neredeyse bir aydır arıyoruz. Yani internetten söylemeyelim dedik. Gidip alalım dedik. Ama bulamıyoruz bir türlü. İstediği gibi böyle güzel bir şey. Flo'da vardı bir tane. Babasıyla erkek kardeşi almıştı onlardan. Şunlardan. Ama işte Flo'ya falan gittik, bulamadık. Kalmamıştı. O yüzden ben de dedim ki Hakan'a böyle küçük bir sürpriz yapayım. Benimkiler de köpek böyle. İkimizin de köpek olsun dedim. Böyle tatlı bir şey aldım. <laughs> Böyle tatlı bir şey aldım ona. Evet, şurayı bitirelim bari. Şurada iki tane şey kaldı. Evet, bakalım bu neymiş? Kumaş. Burada yazıyor kumaş. Bu da jüt kumaşımız. Ne için? Banyodaki <laughs> sepetler için. 10.000 defa söyledim artık bunu.
Biraz kokusu var ama çok fazla değil. Bunu bence biraz havalandırırsak geçer diye düşünüyorum. Bazılarında çok ağır bir koku oluyor. Bir daha koklayayım. Yok, ağır bir koku değil ki benim burnum hassastır bazı kokulara karşı. Hemen, hatta alerjim var yani. Hemen alerjik olabiliyorum. Gelelim bu son iki paketimize. Bu alttaki paketi en son açacağım çünkü bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hakan'ın adına geldi ama ben Hakan'ın adına eve bir şey söylemedim. O yüzden bunu en son açacağım. <laughs> Sürpriz olsun bana da. Bunu açıyoruz. Bu gördüğünüz gibi üzerinde de bantlı etiketi olduğu için Spagetti Yarn'dan gelen bir paket. Evet, makrome iplerim. Boncuk. Çok güzeller ya. Renkleri güzelmiş. Makrome iplerimi aldım. Bunlarla yılbaşı ağacı yapacağız. Oraya bazı süslemeler yapacağım. O süslemeleri yaparken de makrome iplerinden kullanacağım. Gelelim sürpriz kutuya arkadaşlar. Bununla bir şey yapar mıyız acaba? Kalsın. <laughs> Takı dolabı yapacağım ya, belki orada kullanabilirim. Yüzüklük falan yapabiliriz. Bu ne ya? Biz böyle bir şey söylemedik. O kesin. Not kağıdı var. Önce notu okuyacağım. Neymiş, ne değilmiş. Daha görmeden tanıyıp en sağlamından bağ kurduğum en sıcak, en tatlı çift. Şarkılarına, sesine hayran olduğum canım Hakan abim. Doğum günün, yeni yaşın kutlu olsun. Bol müzikli, çok aşklı yıllar. Kanal içeriklerine, vloglarına bayıldığım canım Gülşen. Bol videolu, çok aşklı yıllar. Sizi seven Senem. <laughs> Ya Senem bize bir şeyler göndermiş. Hakan'ın doğum günü ayın 25'inde. Bakalım Senem bize ne gönderdin acaba? Önce kendimi açayım. <laughs> Şöyle üstünde isimlerimiz de yazıyor. Ya bana gitar göndermiş. Çünkü Hakan gitar çalıyor. <laughs> Bu cam bir kolye. Şimdi gönderdiği şirketin de bir kağıdı var. Onu da okuyacağım. Bakalım neymiş ama önce şunu takalım. Vallahi Hakan'ınkini de açacağım. Hakan açmış kadar olsun bu videoyu izlediğinde. Ya ona da fotoğraf makinesi. Hakan'a da fotoğraf makinesi göndermiş. Çok teşekkürler. Yalnız çok güzel ya. Bu camdan yani çok belli. Campare diye zaten şirketin adı da Campare. Ahmet Geçili yapıyormuş Eskişehir'den. Merhabalar. Tasarımlarımız camın şeffaf haliyle başlayıp atölyemizde el yapımı olarak son haline ulaşıyor. Elmas ile şekilli biçimde kestiğimiz pek çok renkli şeffaf cam parçasını bir araya getirip cam üstü boya tekniğiyle detay çalışması yapılmakta ve son aşamada füzyon fırınlarımızda eritilerek bir daha ayrılmayacak şekilde tek bir cam obje elde etmekteyiz. Cam sanatına, el emeğine gösterdiğiniz ilgi ve siparişiniz için sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Campare Cam Sanatları. Evet, Campare.
Campare.glassart Instagram hesabıymış. Onu da bulup aşağıya etiketlerim. Çünkü gerçekten çok güzel ve çok şık ya. Ama fotoğraf makinesini daha çok beğendim. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz Senem. Senem Bıldırcın arkadaşlar. Takip edin. <laughs> Senem bizi sürekli takip ediyor. Her şeyimizi izliyor. Çok teşekkür ediyorum ona. Konuşuyoruz arada ama tabii hiç karşılaşmadık kendisiyle. Hiç yüz yüze tanışmadık. Ama çok samimi, çok içten biri. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Yani sadece Hakan'ın doğum günü diye ona göndermekle kalmamış, bir de bana göndermişsin. Hiç gerek yoktu. Çok sevindim ama. Evet, ben şimdi burayı biraz toparlayayım. Sonra Hakan'ın gelmesini bekleyeceğim. Sonra